Ceviz Üreticileri Derneği yönetimi ve ceviz üreticileri Türkiye'nin önde gelen firmalarından May Ceviz'in tesislerinde buluştu. 30'dan fazla ülkeye ihracat yapan son teknolojinin kullanıldığı tesislerde incelemelerde bulunan ceviz üreticileri işletmeyi gezdi.
1978 yılında kurulan bir aile şirketiyiz ve bu aynı zamanda Türkiye'nin ilk özel sektör tohum şirketi ve gerçekten işte 1980'li yıllara kadar tamamen devlet eliyle yürütülen bu iş 80'lerin başındaki liberalizasyon, yani dışa açılma politikasıyla çok hızlı gelişti. Ve burada da amaç tabii bir, verimi yükseltmeniz lazım, iki, hastalık dayanımı, üç, bazen raf ömrü bu türüne göre değişir. Dolayısıyla Ar-Ge'ye yatırım yapma kararı aldık. Bu yaklaşık 28 yıl önceydi. İlk önce ayçiçeğiyle başladık, sonra mısırla devam ettik. Üzerine pamuk ve fasulyeyi ekledik. Şu anda da 30'dan fazla ülkeye kendi geliştirdiğimiz çeşitleri kendi markamızla ihraç eder duruma geldik.